Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün salonu tanıtacağım. İlk videoyu izleyin. Sonra tak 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 gelecek videolar. Bugün salonu tanıtacağım. İşte televizyon, koltuk. Bizim salonda da sofra var ama böyle televizyon tutan sehpa.
Nasıl yapıyor ki öyle? Ben de yapabiliyorum.
Bu da dolap. Garip. Ve bu da köpek. Burada duruyor.
Defne. Defne takipçilerime bir şey de.
Klima da var.
Ne dediğini anladım.
Biz böyleyiz. Vallahi bir sürü şey dolu.
Abone olun, like atın, bildirim butonunu çökertin diyor. İlk yorumlarınızı alırım diyor.
Salonun salonun salona takılı balkon var. Bizim şey salonda böyle saksılar var. Yorumlara sizin salonunuz nasıl söyleyin. Valla hepinize like emoji at atmasını bilmiyorum ama bir tane videoda diyeceğim ki salonlarınızı çok sevdim. O yüzden bir tane daha video atar mısınız bana diyeceğim. Ama başka bir şeyle falan diyeceğim. Onu aklımda kuracağım işte. Bay bay arkadaşlar.